Şimdi bu sıradaki haberi geçen hafta ekranlarınıza getirmiştik. Kısmen de olsa iyi bir gelişme var. 17 yaşındaki ehliyetsiz sürücü iki yakın arkadaşı ayırdı. Şimal ve Ezgi scooterla evlerine dönerken ehliyetsiz sürücü onlara çarpmıştı, hatırlayacaksınız. Ezgi hayatını kaybetti. Şimal ise komadaydı. Çok sevdiği arkadaşını kaybeden Şimal'den bugün güzel haber geldi.
Ehliyetsiz sürücü arkadaşını hayattan kopardı. O da hastanede yaşam savaşı veriyordu. 17 yaşındaki Şimal 5 gün sonra komadan çıktı. Tedavisi yoğun bakımda devam ediyor. Ezgi Ali Yiğit ve Şimal Toprak 17 yaşında hayalleri olan, üniversiteye hazırlanan pırıl pırıl iki genç kızdı. Dershane arkadaşlarıyla gittikleri iftar yemeğinden çıkmış, scooterla evlerine dönüyorlardı. O sırada 17 yaşındaki ehliyetsiz sürücü Osman Sarı iki arkadaşa hızla çarptı. Çarpmanın etkisiyle yola savrulan Ezgi ve Şimal ağır yaralıydı. Hemen hastaneye kaldırıldılar. Ancak doktorların müdahalesi Ezgi Ali Yiğit'i kurtarmaya yetmedi. Şimal Topraksa ağır yaralıydı. Başı ve vücudunun çeşitli yerlerinde kırıklar oluşan Şimal, beyin kanaması nedeniyle uyutuldu. 5 gündür yaşam savaşı veren genç kızdan güzel haber geldi. Uyandırılan Şimal komadan çıktı ve yoğun bakıma alındı. Tedavisi devam eden Şimal'in yakınları genç kızın ayağa kalkacağı günleri dört gözle bekliyor.
Hadi bakalım Şimal, Allah şifanı versin.